Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde, yemyeşil ormanların arasında, rengarenk çiçeklerle süslenmiş bir köy varmış. Bu köyde herkes mutlu mesut yaşarmış. Ancak bir gün köyün ortasındaki büyük gölün suyu aniden çekilmeye başlamış. Köylüler çok endişelenmiş çünkü göl onların su ve yaşam kaynağıymış. Köyde Elif adında cesur bir kız yaşarmış. Elif, gölün neden kuruduğunu öğrenmek istemiş ve yola koyulmuş. Ormanda ilerlerken yaşlı bir kaplumbağa ile karşılaşmış. Kaplumbağa, göle giden suyu tepenin arkasındaki dev kaya tıkamış demiş. Elif hemen dev kayanın yanına gitmiş. Devasa taşın önünde bir ejderha oturuyormuş. Elif cesurca ejderhaya yaklaşmış ve "Neden suyun yolunu kapattın?" diye sormuş. Ejderha, "Yalnız hissediyorum ve buradan kimsenin geçmesini istemiyorum" demiş. Elif düşünmüş ve ejderhaya bir teklif sunmuş. "Eğer gölü serbest bırakırsan her gün sana eşlik ederim. Birlikte oyunlar oynarız."